Seks kasetleri bir şeyhe yakışır mı? Bir Müslümana, bir hacı hocaya. Bizim hepimizin içinde bir hacı hoca imgesi vardır. Temiz, çalışan, çocuklarını besleyen, hep nur yüzlü dediğimiz bir insan. Bu insan kaldı mı? Tayyip Erdoğan Bey'de surat kaldı mı? Bu kadar pislik oluyor Türkiye'de. Bu kadar rezillik olmuş. Bakanlar ayyuka çıkmış ve hala güya dik durmaya çalışıyorlar. Dik, nereye dik duruyorsun?
Evet, evet.
Kalas mısın sen? Ancak bir kalas dik durabilir.
Bunun arkasındaki yapıyı bulacağız en kısa sürede diye açıklamalar geliyor yani.
Kalas koyarsın. Kemikleri olan, omuriliği olan, duyguları olan, gözyaşı olan, vicdanı olan insanlar sizin gibi. Yani baktığın zaman etten kemikteyiz. Biraz suyuz, gözyaşıyız, biraz kanız biz. Bu insanlar bu kadar pislik karşısında dik durabilir mi?
Hı hı.
Eğer dik duruyorsak biz kalasız demektir. Eğer A K P'nin içinde dik durmaya çalışanlar varsa bunlar kalastır. Yani bunlar etsiz, kemiksiz, iliksiz, gözyaşısız, kalpsiz, vicdansız, ruhsuz, maneviyatsız insanlardır.
Evet.
Halkımıza geçip bunu söyleyeceğiz.
Peki halk artık dayanamıyor yani.
Ya ben bildiğim, özür dilerim, ben bildiğim bir insanın, bir ailenin başına felaket gelir, trajedi gelir. Bizlerin de geldi kasabalarımızda. Çocuğu kirli bir işe bulaştı. O aile o kasabayı terk edir, yüzü tutmaz, selam vereceğimiz insan kalmadı deyip başka şehre göç eder. Utanma diye bir şey insan içindir. Hayvan utanmaz, siz bana utanan bir hayvan gösterin. Utanma bizim içindir. Şimdi üstelik Müslüman olduğunu, adaletli olduğunu, Allah'a inandığını, namaz kıldığını söyleyen insanlar hiç utanmıyorlar. Siz Müslüman değilsiniz. Başından beri bunu diyoruz. Siz bir kalassınız, bir eşyasınız, bir siyah enstrümansınız. Şeyhimiz haklı çıksın, liderimiz haklı çıksın diye her şeyi yapıyorsunuz. Türk halkının bütün değerleriyle oynuyorsunuz. Köyleri gitti, yaylalar gitti, madenler gitti, şirketler gitti, T M S F gitti, milli varlıklar gitti, milli bütçe gitti. Hepsine kuruldunuz. Tarihi eserler gitti. Ve bütün bunları da ses kasetleri ve kara para gibi bilmem nelere kurban ettiniz. Sadece Kur'an'ı kirletmediniz. Sadece topraklarımızı kirletmediniz. on üç on dört yaşında çocuklarınızı, geleceğinizi üç kuşak sonra bunları okuyan insanlar bile size küfür edecek. Ne biçim insanlar diyecek. Utanacaklar eğer bir Türkiye'de kalırsa o, o, o güne kadar. İnsanlar böyle bir şey var. Haram diye bir şey var. Haram diye bir şey yok mu? Ya ben haramdan, biz aile